Kameraman şefimiz Uğurcan İncegül'le birlikte Esenyurt Kurban Satış yerindeyiz. Az önce bir satış gerçekleştirdik. O yüzden yüzlerimiz gülüyor. Şimdi dün gece yarısı yasak kalkmıştı ve İstanbul'a Türkiye'nin dört bir yanından kurbanlıklar gelmeye başlamıştı. İşte onlar Riva'daki kontrol noktasından geçtiler. O kontrol noktalarının ardından da kurban satış yerlerine hemen böyle kameramanımız göstersin. Böyle kamyonlarla, tırlarla gelmeye başladılar. Onlar bu bölgelere geldikleri zaman burada kurulu çadırlar oluyor. Herkesin daha önceden ayarladığı çadırlar bunlar. O çadır noktalarına geliyorlar. Şimdi orada da kurban gününü bekliyorlar. O güne kadar da kıran kırana bir pazarlık söz konusu oluyor. Biz de az evvel bir pazarlığa şahit olduk. İsterseniz şöyle bir hep birlikte o çadırımıza doğru gidelim ve orada kurban fiyatlarını öğrenelim. Taze bir pazarlık olduğu için en güncel fiyatı da buradan alacağız. Kolay gelsin. Kolay gelsin, Allah bereket versin. Hayırlı kurbanlarınız olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Şimdi hemen sizi yakalamışken önce hayırlı olsun dileyelim.
Sağ olun, teşekkürler.
İlk satışımız ne kadar oldu?
Tekrar hoş geldiniz. İlk satışımız abimize sattık. 188'e hayırlı olsun inşallah. Allah kabul etsin inşallah kurbanlığı. Güzel simenter hayvanımız.
Peki genelde ortalama fiyatlar neler oluyor?
Fiyatlar yani 120'den 220, 230'a kadar değişiyor yani. Yani bizim zaten şu birinci çadırdan tut dördüncü çadıra kadar bizimdir. Her bütçeye uygun hayvanımız vardır yani. Ağrı'dan gelmiş hayvanlarımız.
Peki şimdi hayvan alacağız, kurban alacağız ama kurbanı nasıl almamız gerekecek? Hayvanın nasıl iyi olduğunu, sağlıklı olduğunu anlayacağız.
Ya kurban için de Allah rızası olduğu için ilk başta 2 yaşını doldurmuş olması gerekiyor. Kapak açmış olması gerekiyor. Hayvanın bir de nasıl diyeyim, Avrupa mesela şu şekil zaten hayvan zaten hem yaşını zaten boynuzundan da belli eder zaten, ağlından kapağını aç olacak.
Bir gösterelim hayvanlar.
Zaten hayvanımız da baktığınızda belli ediyor zaten kendi etini güzel dolu dolu doldurmuş. Arpa malıdır. Bir de Avrupa bölgesine geldiğimiz için Avrupa yakasına kan tahlili olması gerekiyor. Aşıların hepsinin yapılması gerekiyor. Çünkü bu Avrupa bölgesi hastalıktan arındırılmış bölge olduğu için temiz olması gerekiyor hayvanın. Bizim de hepsi tertemiz zaten, aşılarımız falan hepsi yapılmış. Yani bunlar yani.
Yani aşıları tam olmadan buralara gelmiyorlar.
Ya Avrupa yakasına gelemezsiniz. Anadolu yakasına herhalde gidebiliyorsun. Avrupa yakası yasak.
Tamam. Peki kontrol noktasından dün akşam geçerken neler yaşadılar kurbancılar?
Kan tahlili.
Neler kontrol edildi?
Yani evraklar kontrol edildi, hayvanların küpeleri kontrol edildi. Yani bunlar yani. Aşılara bakıldı, evraklar hepsi bakıldı. Tamam olduktan sonra geçiş iznimizi verdiler. Biz de geldik çadırımıza. Hayvan pazarı açtık. İlk satışımızı da yaptık hayırlısıyla.
Hayırlı olsun. Buna biz de şahit olduk.
Sağ ol, teşekkürler, sağ olun.
Canlı yayında satış gerçekleşti.
Evet, teşekkürler, sağ olun.
Şimdi ilk gün kuruldunuz siz. Önümüzde birkaç gün daha var bayrama kadar.
Evet.
Sizce nasıl geçer? Nasıl gider? Şu an bir yeni geldik ama gözlemleyebildiğiniz kadarıyla.
Yani geçen sene bakarsak bu sene hayvan biraz daha az görünüyor. Geçen sene hayvan çoktu. Bir de hastalık da vardı. Hayvan satılmadı çok. Bu sene hem çadır da az, hayvan da az. Çok şükür hastalıklarla kurtulduk. Hastalık da yok bu sene hayvanlarımızda. Hiçbirinde yok yani. Yani inşallah herkes, Allah gönlüne göre versin. İnşallah herkes satar yani.
Hayırlı olsun diyelim size tekrardan. Şöyle kameraman arkadaşımızla birlikte ilerlemeden evvel bir de alıcıya soralım. Geldiniz, ayağınızın tozuyla ilk kurbanınızı aldınız.
Evet, valla kurbanımızı aldık. Hepimiz için hayırlı olsun. Biraz fiyatlar yüksek ama nasip buymuş. Aldık inşallah.
Siz tek kişi mi danaya aldınız yoksa bir hisseli mi? Kaç hisseli?
Hisselidir tanamı. 5 hisseli.
180 bin liraya anlaştınız.
Evet, 180 bin liraya anlaştık.
Allah hayrınızı kabul etsin.
Amin cümlemiz. Allah razı olsun.
Şimdi biz böyle kameraman arkadaşımızla bir ilerleyelim, size diğer çadırları da gösterelim. Bir yandan kamyonlarla kurbanlıklar gelmeye başlıyorlar. İşte o kurbanlıkları da şöyle gösterelim sizlere. İlerlediklerine, çadırları olan geçişlerine. Böyle bakın, kamyonlardan tırlarla geliyorlar. Bunlar çadırlara yerleştirirken bazı firariler de oluyor. Az önce biz bir tanesine denk geldik. Burada böyle heyecanlı dakikalar da yaşanıyor. Yani hava da sıcak. Bir yandan herkes o heyecanla geliyor, kurbanı çadıra koymaya çalışıyor, kurban kaçıyor, peşinden koşuyoruz. Yani kurban pazarında aslında kurban bayramı heyecanı başlandı. Yavaş yavaş da kurbanlıklar gelmeye başladıkça doluluk da artacak diyelim ve tekrar sözü size bırakalım.